Fıstığın değerini 1000 lira olarak tespit ettik. Tabii bu değer artacak ve en çok arttıranın üzerinde kalacak. Yok mu arttıran?
Baba!
1500.
Beyden 1500. Yok mu arttıran?
2000.
Evet, güzeller güzeli fıstığa yok mu daha fazla veren?
Hadi baba ne olur hadi.
Benden 4000.
4000 oldu. Yok mu arttıran?
5000.
5000.
7000.
7000 oldu. Yok mu daha fazla veren?
Baba!
10.000.
Evet beyler, 10.000 oldu. 10.000. Yok mu arttıran? Evet, bekliyorum. Hadi.
Baba ne olur kırma beni. Anneciğim ne olur söyle babama. Hadi bey, kırma Zeynep'i.
Baba isterim.
Evet beyler, en son 10.000. Parayı arttırmakla yalnız fıstığa sahip olmayacak, birçok kimsesiz çocuğu da sevindireceksiniz. Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Satıyorum, sat!
12.000.
15.000. Benim olacak fıstık. Bineceğim üstüne. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Hayır, hayır olmaz.
Nedenmiş? Babam çok zengin benim. Çuvalla para verir, gene de alır.
Evet beyler, 20.000. Yok mu arttıran? Satıyorum, satıyorum.
23.000.
25.000.
Oh ya! Alacak babam. <laughs>
Evet, 25.000 bayanlar baylar, vaktimiz dolmak üzere, satıyorum.
50.000.
50.000 bayanlar baylar ve vakit tamam. Sattım!
Neden yaptım bunu? O kadar çok